Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle L O L Surprise sürpriz paket açacağız. Şöyle paketimiz böyle, arkası da böyle. Şöyle. Evet, bu bu arada M G A var. Bir de burada T M işareti var. E, T M G A ve T M işareti olduğu için bu gerçek L O L Surprise şeyinden yapılmıştır. Şurada bakın T M gördünüz mü? Burada T M var. Çok güzel. Hadi açalım. Dökelim o zaman içinde bakalım. Başka bir şey var mı? Bakalım hemen. Yok arkadaşlar, boş. Bakalım. Shortstop çıktı. Beep Boop çıktı. Arkasında yok. Burada da Punk Boy var. Şöyle bir sakızımız var. Ee, bir çıkartmamız var. Bir tane de böyle bir e, ne deniyordu? Bir şey paketimiz var işte. Bir de burada LOL bebek kart ve Taso ka- karakterlerin biriktir orijinal LOL bebek, orijinal LOL Surprise tişört kazan yazıyor. Şöyle arkası da böyle bu arada. Ee, bence güzel. Şimdi bunu kıralım arkadaşlar, şu bebeğimizi. Şimdi şeyimizi de şey. Bu altındakiler bebeğin isimleri. Şöyle burayı sökmeyeceğim. Çünkü bunu böyle yaptık mı kendisi söktü gördüğünüz gibi. Şunu şuraya koy. Çok tatlı değil mi? Böyle. Bunu böyle şöyle şu anda yumuşak bir yerde durmuyor. Bu duruyor ama. Ben de çünkü heh, durdu, gördünüz mü? Çok güzel durdu. Güzel. Şimdi şöyle bir şey, Punk Boy ve e, bir tane şey çıktı. Bip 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 bo diye bir şey çıktı. Bir çıkartmamız var. Hemen onu, onu da açalım. Ah, zor açılıyor. Nasıl çıkacak ya? Arkadaşlar bunu açmakla mücadele ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı yapışkan. Bakın böyle bunu diyelim ki bu duvar. Bakın böyle yapışıyor, tamamen çıkmıyor. Gördünüz mü? Gayet güzel. Bu da şunu şöyle şey yapalım şimdilik. Tükenmesin diye çıkartmamız hala. Şöyle bunu geri kapattık. Şimdi burada As If Baby diye bir bebeğimiz var. Bu da böyle. Arkası böyle. Ve bunların da arkaları böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. LOL Surprise'ı böyle. Bunun arkasında bir şey yok. Bunun arkası boş. Şimdi sıra sakız denememizde. Ay. Açalım hadi. Açtım. Sakızımız böyle gördüğünüz gibi şey.
Güzelmiş falan dersin.
Sakız çok güzelmiş arkadaşlar. Çok sevdim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sence nasıldı? Abone olun, like atın.